Arkadaşlar iyi akşamlar. Aracımız EcoSport iki bin yirmi model. Geri görüş kamerası bağladık. Gördüğünüz gibi şurada kamerayı buraya koyduk. Kameramız hareket yönlüdür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geriye takıyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi hareket yönlü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız Puma iki bin yirmi model. Geri görüş kamerası taktık. Görüntü gayet net. Yaptırmak isteyen arkadaşlar telefon numaramızdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.